1 ve 2 bunları kesmeyi deneyeceğiz. Çok rahat kesebiliyoruz. Bir stun.
Müstehcen içerikli görüntülerinizi çekiyorum sizin. Sizin nasıl penetre edildiğinizi çekiyorum.
Abi bu hasar ne amına koyayım.
Müstehcen içerikli görüntü.
Aynen kanka, hadi görüşürüz. Arkadaşlar dur şunu çıkarayım, şu çok terbiyesizce. Bugün League of Legends'ta ne yapacağız biliyor musunuz?
Burnunuzu çekiyorum sizin.
ADC Twisted Fate yapacağım. Ancak karşıda 2 milyon eş var. Bir de Morgana var. Çok zorlu olacak ve ben korkuyorum. Oo.
Sikeceğim yapacağınızı.
Ben oynayacağım vardı bunlara. Oynayamadık. Ananı sikeyim.
Ya sen geri zekalı mısın?
Geri zekalı. Sen geri zekalısın dostum.
A few moments later.
Gerçekten mi? Milyonlardan dolayı öldüm. Sakin. Sakin oluyoruz. Halledeceğiz. Bu arada arkadaşlar Q açmıyoruz. Q ile işimiz yok. Zor yani bu iki tane CC çara göre gerçekten zor. Ama yanlış kart seçtim. Çok yakın bu arada ya işi kesmemiz. Ya canlara bak. Neyse biz CS oynayalım. Bu oyun elimizden geldiği kadar CS oynamamız lazım. Neden biliyor musunuz? Çünkü TF'in arkadaşlar pasifi bozuk. Altın gelecek bize pasiften. Runan falan alıp böyle çat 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 farm yaparsak çok güzel olur. Uyumayın da diyor. Abi bizim Lee'sini sikmişler. Bakın arkadaşlar bir an önce bu çara Guinsoo lazım ki. Hani E skillimiz her 4 vuruşta bir geliyor ya. Guinsoo'yu alacağız. Çat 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 E skillimiz gelecek. 4 vuruşta 2 vuruşta gelecek gibi düşünün. Kanka dilenme kanka. Hop sarı kartı çektim. Stun attım. Gel bakayım gel gel gel. Ne yapacaksın? Basmayacağım ki arındır. Öl kanka şimdi o minyona. Ya bu kadar basit yani. Ayrıca Twisted Fate'i de 2 milyon eşi dövüyoruz. Belki video izleyenler şey diyebilir, düşük elo falan. Troll bir şeyler deniyorum. Hani ben zaten normalde benim ligim elmas. Eğlencesine dolayı oynayan bir insanım. Böyle abuk sabuk şeyler deniyorum. Eğlenmeye çalışıyorum. Siz de videoları izlerken eğlenin. Eğleniyorsanız like atın, abone olun. Hoşuma gider bu. Bu işi bitmeden lane'den gitmek yok abi. Bak hasara bak bak. Görüyor musun hasarı? Çok güzel be. Çok güzel abi. Devam devam. 4'e 1. Guinsoo'yu aldık. Tabi bekleyelim, bir tane daha hançer alalım. Hayvan gibi saldırımız olsun. Botu gelmeyeceğim, gönül rahatlığıyla pompalayın. Öncelikle şunu tuttuk. Geri çıkmamız lazım. Geri çıkmamız lazım.
Selamun aleyküm kanka, nereye? <laughs>
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Bak arada kırmızı kartı atıyorum minyonları hızlı pushlamak için. Ama adamı 400 gold verdik. Worth mü bilmiyorum. Neyse birazcık rakip de kasılsın. Şimdi arkadaşlar Runa'nın kasırgası alacağız. Ondan sonra Kraken. Evet. Runa'dan önce Kraken de alınabilir daha fazla hasar atalım diye. Ancak arkadaşlar ne kadar çok farm yaparsak o kadar fazla altın kasacağız. Bunların hepsi kardeşim. Bizim top lane'imiz biraz intliyor. Karşıda 5'e 1 VV var. Ama bir yolunu bulacağız. Sen de eşi kesti. Ben de Morgana'yı kestim. Çara bak. Çara bak, kafayı yiyeceğim. Bu ne oğlum, bu hasar ne? Runan da bitti. Bak 450 gold olmuş. Görüyor musunuz pasiften gelen para? Ben acaba peki bu skorla taşıyabilecek miyim oyunu? O da var. Çara bak. Lan çalma ikili mi? Runan'ı aldık ya, bak nasıl oldu bak. Kayıt diyoruz. Bak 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 bak, stun manyağı yaptık bak. Hop 500 gold da oradan aldık. Devam devam. Vuruyoruz ama be. Abi çok güzel vuruyoruz. Of of of, çarın hasarına bak. Ya ADC Twisted Fate ne güzel oluyormuş ya. Bu sefer öldük. Vallahi kaçtı bizden. 3K para var, vallahi gidelim. Kraken alalım bir de. Bak şimdi bak hasarıma bak bak. <laughs> Oğlum Char'la farm yapması da çok zevkli. Arkadaşlar kesinlikle deneyin bu arada bu Char'la farm yapmayı. Tuttum bunu. Bak hasara bak. Bu da bombardıman olur arkadaşlar ya. Bu Char'a gerçekten olur. Saldırı menzilimiz artar. Bombardıman ya da statik arasında gel git deyin. Statik de alabiliriz. 1 ve 2 bunları kesmeyi deneyeceğiz.
Çok rahat kesebiliyoruz. Bak yani kayıt bile atmadım. Çarı olduğu yerde bıraktım arkadaşlar. Çarın gücünü görün diye yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu arada vadinin alametini açıyorum bota. Botu yaralım artık. Ha, kötü oldu bunların gelmesi. Bir stun. Baksana ne güzel çarın. Abi kayıtlıya kayıtlıya herkesi kesiyoruz ya. Bak bol bol CS atmaya devam ediyoruz hala. Ormandan, oradan, buradan. 1K yakın gold kasmışız. 1K yakın. Üzerimizde de 3K para var daha. Ya da mahvolmuş mu alsak? Can çalma yok ya çarda. VB falan var. Mahvolmuş olur aslında. VB, Aatrox gibi çarların canı fazla olduğu için mahvolmuş da daha fazla damage atarız bunlara. Üzerimizdeki red buff bitmeden gidelim, bir tane daha red alalım. Geleceğim oraya. Ama böyle bir geliş yok. Aynen kanka. Hadi görüşürüz. CS yapmaya devam ediyoruz. Bir yandan da çok güzel CS'imiz var. Dakika 23'e göre. At kanka ultini. Vallahi vallahi şey. Chat'e bakıyorum. Ya ne oluyor, ne oluyor? Ne bu ses ya? Bir sakin olun kardeşim. Arkadaşlar özür dilerim. Ben normalde bu kadar sinirli bir insan değilim. Ha, sat. Zaten Nashor'un dişi ya o zaman. Sat bunu, al Nashor'u. Aynen, daha fazla büyü hasarı atar. Tek yedi. Bay bay kanka. <laughs> Güzel hortummuş. Güle güle kullan. Nashor'un dişi de daha bozuk oldu çağır. Böyle bir canımızı fullleyelim. Ha, yanlış kart. Yanlış kart. Fuck. Pasiften kaç gold kasmışız? 1100 gold kasmışız. Bebeciğim kendine iyi bak, canımı yediğim. Bay bay. Aatrox sen de bay bay. Sen de bay bay. Sen de bay bay. Dur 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 lan, bitirmeyin lan. Hemen bir hasara bakalım arkadaşlar. Hasarımız kol böreği gibi çıkmış yine. Ama tabii ki bunu kendi elinizde falan denemeyin. Siz gerçekten çok zevkli. Video hoşuna gittiyse dostum kanalıma abone olup like atarsan sevinirim. Olmazsa da canın sağ olsun yani. İzlemen de yeterliydi benim için. Bir sonraki videoda görüşürüz.